Ben yine bir tanesini yakaladım. Çok sinsice bahçeye girmeye çalışıyor Demir. Çok çok ya. Aa, yakaladı. <laughs> Duydu sesini Demir. Hangi yanını? Bak şurada benim toprağım var. Allah'tan onu deşmemişler. Ya da deşmişler mi ya? Onu mu fark ettiler? Ne yaptılar? Bu kediler arkadaşlar toprağı çok seviyorlar. Özellikle de çiçekli toprak varsa çiçeğe atıyorlar, toprakla oynuyorlar. Demir geliyor bak aşkım arkanda. Geliyorum ben, dur. Dur aşkım, geliyorum. Yalnız benim masayı mahvetmişler. Hep üzerindeler. Her oturmamızı silmek zorundayız bu kediler yüzünden. Kedicik. Kedicik. Aa Demir, kargalara bakar mısın? Sabah sabah ne kadar çok. Yavaş, tamam mı anneciğim? Çok yavaş yap. Bir anda tırmık atar sana. Şimdi kibar böyle yavaş.
Anne.
Hem de böyle yap. Pıs, pıs. Böyle güzel severek yap anneciğim. Tamam mı? Hiç korkmadan. Bak çok insan sevgiye ihtiyacı var. Gelmiş buralara.
Demir yapma bak.
Bak bir tane daha geliyor arkadan. Demir bak bak.
Anne bu korkuyor.
O korkak mı? Tam çıkmıyor da bakar mısın şurada arkadan. Tam çıksa gelecek aslında.
Gel gel gel.
Ayşegül bahçedeki ağaçlar falan görür müsün?
Evet, çok güzel oldu.
Bahar bu tarafa gelmiş ama bizim o tarafta gözükmüyor.
Yok baba.
Ağaç olmadığı için. Ama burada çok güzel bahar gelmiş.
Evet. Babam resmini çekti zaten sabah.
Evet. Acaba kulübenin içinde bir şey, kedi falan yatıyor mu?
Girdi anne, girdi geri çıktı, evet.
Girdi mi? Oraya o zaman bir kağıt falan koyalım. Altına rahat uyusunlar.
Girdi.
Kedi evi olsun, köpek evi olmasın.
Baktı böyle. Evet zaten köpek.
Zaten köpeğimiz yok. Değil mi? Köpek alınca kullanır.
Anne doktor nerede?
Bak aşkım üşüdün mü sen? Sanki biraz hapşırdın gibi. Hapşırdın mı? Gel içeri gidelim aşkım hadi.
Anne niye yaptırdım biliyor musun?
Zaten niye öksürdün bebeğim?
Anne zaten kıl kaçtı ona.
Heh. Kıl mı kaçtı?
Evet.
Saçmalama, ağzına mı götürdün? Ha? Ayşe nerede kedi?
Minnak yavru içeride.
Minnak yavru gel. Biri de arabanın altına girmiş.
Anne burayı da şey yapmış ya, çok kötü kokuyor.
Baban görmesin. Neresine geçti arabanın?
Oh.
Baban geçen arabayı çalıştırırken Ayşegül altındaymış. İyi ki fark etmiş. Gel kedicik gel. Sen de gel. Bunlar insan olunca geliyor. Ben de şu kargaları çok seviyorum arkadaşlar. Geçen kargalar ceviz atmışlar bizim bahçeye. Benim küçük kızım da gitmiş bu cevizi almış. Karganın bir tanesi nasıl kovalamış. Korkudan yanıma geldi.
Anne ben bunu seviyorum.
Sev aşkım, çok tatlı zaten. Onlar sevdiriyor da bizim şey nerede? Tırmıklayan.
Siyah mı?
Siyah yok. O biraz evcilleşse çok tatlı aslında. Kız. Kız yeşil gözlü. Çok tatlı.
Tatlısı.
Evet aşkım, çok tatlılar değil mi? Ama şu an normalde bunlardan 10 tane birden geliyorlar ama şu yok şu an. Gelen yok. 2-3 tane var.
Anne şu hiç şey yapmıyor. Çok güzel.
Ama mangalı yaksanız hemen koşuyorlar. Hemen. Nerede? Çevrede olanlar da geliyor. Hepsi geliyor.
Sardunya çok güzel.
Bu rahat. Bunun uykusu var herhalde. Uyumamış gece. Değil mi Demir?
Demir. Ay bak geldi, bahçeye geldi.
Anne çok...
Aşkım arkanda, korkma. Korkma.
Anne korkmuyorum.
Anneciğim onlar bir şey yapmıyor. Sadece bir tane o dediğim siyah var ya. O oynarken tırmıklıyor. Başka bir şey yaptığı yok. Tamam mı? Bak orada bekliyor. Beni sev diyor. Severim ben seni, bekle. Diğeri nerede? Diğer çiroz. O da yavru. Zayıf bir şey.
Anne bir tane daha geldi. <laughs>
İşte pis pis dediğin zaman çoğalıyorlar. Bak nasıl koşuyor. Demir ne yaptı? <laughs> Demir korktu, farkında değil.
İkimiz de koştuk.
İkiniz de koştunuz ama ikiniz de birbirinizin farkında değilsiniz.
Anne siyah geldi.
Aa geldi.
Arabanın içine.
Geldi arabanın altında. Zilli kıskandı geldi. Bak gel, çıktı çıktı Demir geliyor aşkım, dikkat et. O oynamayı seviyor. Ama sakın, hayır Demir hayır. Tırmıklıyor bebeğim, dikkat et.
Gel çıkalım yukarıya, öyle gelir.
Aa bak bak arabayı tırmıklıyor. Babiş görmesin vallahi kızar.
Ay anne oynamayın.
<laughs> Ya oynamak istiyor aslında da vahşi oynuyor. Yırtıyor, yırtmasa seveceğim.
Anne tırmıkları var mı?
Korkuyorum. Var var çok fena. Bir yere attı elimi ama Allah'tan yırtmadı.
Anne.
Efendim bebeğim.
Bu da...
Onun kendinden hayrıyor kendine aşkım ya.
Anne. Bu da güzel.
O uyuyor. Bak orada bir tane çıktı bak bak. Arkayı görüyor musunuz duvara? Orada da bir tane. Neyse oradan geliyorlar. Nasıl oluyorsa orası herhalde ana yolları. Çıkış orası. Bir anda çıkıyorlar. Demir. Ne yapıyor bu kedi aşkım?
Anne.
Hı.
Oradan buraya geldi.
Evet, hava serin olmasa kahvaltıyı bahçede yapardık ama çok serin ya. Girelim mi aşkım içeri?
Anne bak buraya kedi patileri yapmış.
Efendim. Ay arkadaşlar görüyor musunuz? Ben oralara güller diktim.
Anne.
Yaza doğru büyüsünler diye.
Bak.
İnanır mısınız? Gelip gelip toprağını eşiliyorlar.
Anne bak.
Gördüm aşkım, gördüm. Bu kediler var ya, bakmayın böyle sakin durduklarına. Aşkım ben 2 dakika içeri gidip geliyorum.
Tırmık geldi.
Görüşmek üzere. El sallar mısın aşkım? Demir.
Gel gel gel.
Bebişim.
Demir hadi bay bay, hadi bay bay.
Hadi görüşürüz aşkım. Görüşürüz.
Bazı kediyi sevebilirim.
Birazcık sevebilirsin. Ama bir içeri girelim istersen.
Anne içeri girmek istemiyorum.
Üşüdük sanki biraz. Neden aşkım? Ama hava soğuk sanki.
Birazcık anne.
Ha ben şeyi gösterecektim yakından. Şu ağacın çiçeğine bakar mısınız?
Bahçede de eğlenelim.
O kadar güzel beyaz çiçekleri var ki.
Çok tatlı değil mi Demir?
Dikkatli bakarsanız küçük küçük beyaz çiçekleri var. Yakında bu bahara doğru daha da beyazlayacak. Her tarafı bembeyaz küçük küçük çiçekler açacak inşallah. Normalde kuraktı, hiçbir şey yoktu. Ama ne oldu? Baharın geldiğini ifade ediyorlar. Çok güzeller. Şu an çevrede sakince bir çalışma var. Herkes bahçe düzenlemesinde. Kargalar bir taraftan.
Anne ayakkabını giy bahçeye gidelim.
Efendim anneciğim. Hay bahçe biraz ıslanmış aşkım. Ben şu an inemem bahçeye. Bir de acıktım. Hadi gel kahvaltımızı hazırlayalım bebeğim. Hadi bana yardım eder misin?
Güle güle.
Güle güle, biz kahvaltı hazırlayacağız.
Şu çok tatlı.
Heh.
Evimize o da yemek yiyebilir mi?
Çok tatlı bence. Onu da bir ara evimize alırız anneciğim. Gel.
Yemek yesin ama.
Gir, ayakkabılarını çıkar gel aşkım yanıma. Seninle güzel bir kahvaltı hazırlayalım mı?
Ha? Sonra da kahvaltıyı anlatırız arkadaşlar neler hazırladığımızı, olur mu anneciğim?
Anne, denize sokacaktık bunu.
Onu küçük leğen yapacağız böyle. İçine koyacağız. Su gez.
Küvete koyun.
Evet. Küvete koyamayız. Küvet aşağıda şimdi. Onu doldurması bir saatimiz alır. Gel hadi aşkım gel.
Anne.
Efendim.